Başladı. Ne söylemek istersin? Memnun musun?
Memnunum.
Evet.
Çok güzel yani.
Ne öğrendiniz bugün?
Bugün ne öğrendik?
Çalımları öğrendiniz, değil mi?
Çalımlar öğrendik.
Evet.
Böyle iyi hareketler ve böyle adamlara ne güzel bir çalımlar şey yaptık.
Biraz yüksek sesle konuş. Tamam. Muhammed, sen de yeni geldin.
Böyle bir de
Neler söylemek istersin?
iyi. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor.
İyi, peki. Sen neler söylemek istiyorsun?
Yani açıldı, çok güzel oldu.
Çok güzel. Salih,
Ama çok iyiydi ama çok faulim açtı. Ben o yüzden hiçbir şey yapmıyorum.
yani sana faul mü yapıldı bugün?
Yani çok üstüme
Bana da yapıldı.
Evet,
çektiler ya.
Beni çekti, şöyle vurdular.
onlarla ilgili ceza vereceğim ben ona Salih. Tamam. Ne cezası verelim? Sarı kart?
Çekemedim. <laughs>
Olur, sarı kart gösterelim. Sen ne diyorsun Emir?
Bende de aynı şey yaptılar. Tam gol atacaktım. Gol attım ama.
Penaltımızı bak.
Engel oldular. Penaltıya hakem vermedi mi?
Hı?
Bebeğim, sen ne diyorsun arkada?
Eray!
Ben iki de evde çok sıkılıyordum. Şimdi buraya geldim. Daha eğlenceli.
Çok güzel. Söyle bakalım, sen ne diyorsun?
İlk önce evde futbol falan oynuyorduk ama şimdi sahada futbola başladık.
Çok güzel. Can, sen son olarak ne diyeceksin?
Ben böyle futbolda bana çok pas verilmiyor bana ama böyle şut da çekemiyorum.
Ya bundan sonra Can'a pas vereceğiz, değil mi? Evet, evet.
Çok çok fazla pas verilmiyor. Çok iyi şutlarım yok. Bir de neden tutamıyorum? Çünkü böyle topa gücüm böyle yetmiyor bazen.
Evet, evet, evet. Tebrik ediyorum. Evet, kendinizi bir alkışlayalım lütfen. Bravo. Hadi gidiyoruz, eve gidiyoruz. Doğru eve. Hadi bakalım.